Sen hiç sigara içerken baban yakaladı mı? Sen 30 yaşındasın, hala senin sigara içtiğini bilmiyor musun baban?
Şu anda zaten anlamıştır kendisi <laughs> izlediği için.
Baban izliyor mu videolarımızı? Evet. Berk Uçar'ın babası.
Ben zaten onların yanında içmiyorum.
Ben de içmiyorum, kaç yaşıma geldim. Saygı göstergesi mi değil ama babam hatta kendisi ikram etti. Ama gözü seyiriyordu ikram. Yani o kadar güzel yakalanmıyordum ki. Bir kere o sigara dediğim bok parmaklarına, dudaklarının burasına, nefesine, üstüne başına her yerine siniyor. Lisedeydim ben sigaraya başladığımda. Sigara içerken kışsa montumu ceketimi çıkartıp dona dona sigaramı içer. Sonra montumu ceketimi giyer derken sakız alır. Sakızla ağzımdaki kokuyu giderir. Eve giderken de çiçeklere parmaklarımı sürter. Çiçeklerden bir tanesini de kopartıp buralarıma sürerdim. Müthiştim moruk. Yakalanmam imkansız. Hiç yakalanmadım. Babam zeki bir adam ama ben de zeki bir adamım. Kusura bakma. Kuşkulanırdı benden. Çünkü etrafındaki bütün arkadaşlarım sigara içiyor. Bir ortamda babam geldiği zaman 7 arkadaşım birden sigara atardı ama bende sigara yoktu. Çünkü ben bilirdim ki babam oradan geçebilir. Her şeyin planlıydı böyle. Babam bu saatte iner. Lan bir insan sigara içmek için bu kadar plan yapar mı yani? Psikopat büyüdük ya. Ama bazı geceler tehlikeli oluyordu. Çünkü gece uyuyamadığın zaman canın doğal olarak sigara istiyor. E baban içeride uyuyor, annen içeride uyuyor. Sigarayı nasıl içeceksin? Balkona çıkacaksın. -4 derecede olsa. Çakmakların ve kibritlerin yerini bile değiştirmiyorum. Asla yakalanmam. Bir gün asker çocuğu olduğum için askeri lojmanda oturuyoruz. Lojmanın kapısında nöbet tutan askerlerden bir tanesinden rica ettim. Dedim ki çakmağınızı bana verir misiniz? Ben sana yarın veririm dedim. Aldım çakmağı. Bir baktım böyle üzerinde bozkurt. 3 ilerli böyle asker çakmağı. Tek bir dal sigaram var. Askerin çakmağı ve bu yatağımın bazanın altında bir yerde duruyor. Müthişim çünkü yakalanmam imkansız. Sigarayı içeceğim baba ve sen öğrenemeyeceksin. Zeki zannediyorum kendimi. Saat 3 ve 3'ü 5 geçe civarlarında çıkarım sigara içmeye. Çünkü tam o derin uyku zamanıdır bizimkilerin diye düşünürüm. Ailemin ekstra kardeş çocuk istemediğini de biliyorum. O yüzden gece 3'te rahatım yani. Aldım sigarayı, gittim her zamanki gibi parmak uçlarımda. Açtım balkonun kapısını. Ulan ben o balkon kapısını yağladım gece ses çıkartmasın diye. Sen bir sigara için bunu yaptın mı ya? Açtım kapıyı, çıktım balkona. Sigarayı ağzıma koydum. Çakmak zippomsu bir şey ama zippo değil tabii. Kapağı var böyle pink diye açılıyor. Kapağı bir açtım. Çakmağın üzerinde bir sürü ışık yanmaya başladı. Ve şu. Hayır! Ve sigara yandı. Yanmasa kurtulabilirsin. Çünkü böyle açtım. O kurt ulumaya başladı falan. Arkadan çıkırt çıkırt bir ses duydum balkonda. Yere çöktüm. Balkonun demirlerinde böyle uzun bir gölge geldi böyle. Babam öyle bir dövdü ki beni. Niye dövüyor ama beni? Diyor ki nasıl kendine böyle illet bir şeyle zarar verebilirsin? Nasıl o tertemiz ciğerlerini bu zehirli dumanla kirletebilirsin? Yani dayağın başlığı bu. Ama ben o dayağı yiyeceğime 8 milyon karton sigara içseydim aynı zararı görürdüm. Yemin ediyorum sana. Kaç yaşıma geldim hala dik duramıyorum yani. Öyle sırtıma sırtıma koymuş. Zararlı bu, zararlı bu. Ha bu zararlı değil mi? Kafama vuruyorsun. Bayılmışım böyle, kan geliyor bana. Babam sağlığımı düşünüyor gerçekten. Ambulansı da hemen aradı sağ olsun. Ama babaların da birazcık bu konuda duyarlı olması lazım. Sonuçta benim babam da sigara kullanıyordu. Yani ben daha küçücük buncucukken yanımda geldi içti sigarayı. Senin baban da kullanıyor mu sigara? Kullanıyor değil mi? Bak Berk Uçar'ın babası. Sen sigara kullanmasaydın ben belki hayatımda hiç sigarayı elime almayacaktım. Böyle içecektim bak. Sevgili babalar, sevgili anneler, sevgili ebeveynler, bu sanırım O Ne Diyor'un Facebook bölümü için. Eğer sigara kullanıyorsanız çocuğunuza sigara konusunda bu kadar ağır baskı yapamazsınız. Ya